Yalova için çok önemli değerlerden bir tanesi de 2024 yılının yanılmıyorsam Mart ayı itibariyle hizmete giren Bonsai Müzesi.
Hı hı.
Bu Bonsai Müzesi'nin Yalova'ya Kadıköy sınırları içerisinde kurulmasının amaçlarından bir tanesi de dışarıdan, özellikle hem Yalova'dan hem de dışarıdan gelen turistlerin Yalova'da yeni yerler keşfetmeleri ve şehirden daha fazla keyif almaları amaçlanmıştı.
Evet. Hı hı. Hı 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 hı.
Çok ciddi de bir sanatsal değeri vardı.
Evet.
Siz Yalova İl Özel İdaresi olarak günümüze kadar buraya olan ilgiden memnun musunuz?
Hı hı. Bonsai Müzesi'ne olan ilgiden son derece memnunuz. Şu nedenle Bonsai Müzesi gerçekten bölgeye çok ciddi bir değer kattı. Kadıköy Belediyesi sınırları içerisinde bulunuyor biliyorsunuz. Bu bağlamda Kadıköy Belediyesi ile de Yalova Belediyesi ile de işbirliği içerisinde yürütüyoruz biz bu çalışmaları. Tabii bizim Yalova'nın batısı biliyorsunuz, Yalova'nın turizm bölgesi. Burada turizm hareketliliğini kalıcı hale getirmek amacıyla bir takım ilave yatırımlar yapılması gerekliliği üzerinden bu çalışmayı o bölgede konuşlandırdık ve çok değerli bir koleksiyona sahip bir bonsai müzesi açıldı burada. Türkiye'nin ilk, Avrupa'nın da en büyük bonsai müzesi ve sahip olduğu tür çeşitliliği bakımından da son derece zengin. Tam rakamları ben size vereyim. 2024 yılında 4732 kişi müzemizi ziyaret etmiş 10 aylık süreçte. Gerçekten ben de zaman zaman müzeye gidiyorum. Türkiye'nin pek çok yerinden, özellikle Balıkesir, İstanbul, Bursa, Ankara, Eskişehir, Kocaeli illerinden günübirlik turlar aracılığıyla insanlar müzemizi ziyaret ediyorlar. Kendi imkanlarıyla müzemizi ziyaret eden yabancı misafirler oluyor. Yine zaman zaman ayda bir sefer workshop çalışmaları yapılıyor müzede. Dolayısıyla ciddi bir ziyaretçi profili ve miktarı söz konusu. 2025 yılında ise yani bu 10 aylık süreçte toplam, yine net sayıyı vermek istiyorum. Gelmeden önce sayıları da aldım arkadaşlardan. 5694 kişi müzeyi ziyaret etmiş ki bu rakamın yıl sonu itibariyle 7000'i bulması öngörülüyor. Dolayısıyla bu aslında Bonsai Müzesi gibi spesifik bir müze için son derece iyi bir rakam. Ama bundan da önemlisi dışarıdan, Yalova dışından insanların müzeye gelmeleri ve biz rakamlara baktığımızda da müzeyi ziyaret edenlerin önemli bir bölümünün Yalova dışından gelen ziyaretçiler olduğunu görüyoruz. Tabii müze aynı zamanda ulusal ölçekte bir takım sergiler düzenliyor. Bu yıl Kocaeli'de 5. Ulusal Bonsai Sempozyumu ve sergisi gerçekleştirildi. Yine Şubat ayında Brüksel'de gerçekleştirilen Tropi 2025 adlı uluslararası bir bonsai etkinliğine katıldı ve bu etkinlikte bonsai saksısı dalında bir ödül aldı. İznik Belediye'mizin desteğiyle, İznik biliyorsunuz bizim seramik Ve Çini sanatının en üst düzeyde olduğu şehrimiz İznik'te bir bonsai saksısı yaptırmıştık. Bu saksıyla katıldığımız yarışmada da ödül aldık. Dolayısıyla hem ulusal ölçekte hem uluslararası ölçekte müzenin tanınırlığı her geçen gün artıyor. Biz tabii organik büyümeden yanayız. Bu anlamda ciddi bir potansiyel söz konusu ve hak ettiği ilgiyi de görüyor doğrusu.